Mustafa abi, Arda Güler şu anda bizim dünya futbolundaki tanıtım yüzümüz, tanıtım elçimiz bana göre. Avrupa Şampiyonası'na bak, iki tane oyuncu konuşuluyor. Biri Jude Bellingham, biri Arda Güler. Dün golden sonra Starboy, altın çocuk TT oldu dünya çapında.
Yani takım arkadaşları veya takım arkadaşı olmayıp onun yeteneğine saygı duyan çok önemli Avrupa'nın geçmiş dönemde yıldız oyuncuları o abi olarak nitelendirdiği şey üzerinden hani ona Arda'nın bir abi vurgusu üzerinden alıntı yaptılar. Herkesin gözü üzerinde. O yüzden yedekten başlayıp sonradan oyuna girdiğinde daha iyi oynuyor, daha hamle oyuncumuz olur vesaire gibi şeyleri bence artık rafa kaldırmamız gereken, bu takımın içerisinde Arda Güler'i yazıp Arda Güler'in oyununa göre şekillenecek bir oyuncu grubunun sahada olması gerektiğini net bir şekilde gösterdi.
Oraları geçelim. Kesinlikle. Yani Arda'nın üzerinden şöyle bir bahane okunmamalı bence. İşte savunmada katkıyı vermiyor, geri gelmiyor gibi. Bunlar bence biraz bana bahane gibi geliyor. Bellingham'dan ya da Arda'dan ben Ancelotti'nin savunmaya ciddi anlamda katkı istediğini düşünmüyorum. Bazı oyuncular özeldir, ona alan bırakırsın.
Ve tabii yani onu daha fazla rakip kaleye yakın oynatman gereken bir oyuncu. Ama bu değil ki savunma hamlelerinde eksik kalması gerekiyor. Onları da yapacak.
Karşı karşıya da pozisyonu çıkaramam.
Tabii karşı karşıya çıkaran o. Yani bir, pozisyonu takip eden ve oraya gelen oyuncu. İki, bence fiziksel olarak da yani bir yıl önceki, 1,5 yıl önceki söylediğimiz Arda'yla çok farklı bir yerde.
Farklı.
Yani dün Gürcü futbolcular bazı anların içerisinde onu bozmak için elleriyle hani yukarıdan ittirerek vesaire çekerek oyun oynadılar ama hani topa hakimiyetinde hiçbir sarsılma olmuyor. Yani oyuncu üst adale grubu o kadar kuvvetlenmiş ki yani onlardan çok fazla etkilenen durumda değil. Bence fiziksel olarak da çok çok iyi durumda.
Bu konuda ben mesela şeyi çok beğenirim. O noktada ilerliyor. Dušan Tadić de fiziğini çok iyi kullanıp topu çok iyi saklıyor çizgi üzerinde. Yani dün Arda da bunu birçok kez yaptı. Rakibe o fırsatı vermedi.
Tabii yani Real Madrid'de sakat oldu ve oynamadığı dönemde, yani oynatılmadığı bir dönem de var sakat olmasına rağmen oraya yatırım yapıldı.
Evet.
Yani bizim takımlarımızın, kulüp takımlarımızın kaçırdığı noktalardan bir tanesi bu. Oyuncuyu bu anlamda zorlamıyor, oyuncuyu bu anlamda fiziksel olarak başka bir seviyeye getirmiyor. Oyuncu yeteneği olarak çok iyi durumda olsa da kulüp takımlarında karşılaştığı takımlarla fark yaratamaması o fiziksel eksiklik oluyor. Arda'da böyle bir eksiklik yok. Bir de artısı şu, yani ters kanatta yine bir yıldız adayı, soyadı yıldız olan yıldız adayı oyuncumuz var.
Evet.
Yani aslında biraz yükü kaldırıyor. Tecrübeli bir Hakan Çalhanoğlu var.
Ve orta sahanın merkezinde topu kullanma konusunda. Daha iyi kullanabileceği maçlar da var bence. Yani Portekiz maçı, Çekya maçı bence Hakan Çalhanoğlu'nun geriden topu kullanırken çok daha iyi kullanabileceği maçlar olacak. O yüzden bence Arda'nın üzerinden yükü alan tecrübeli ve yıldız oyuncular da var.
Ya bir fotoğraf istemiştim arkadaşlar. Onu şöyle bir ortamıza alabilir miyiz sevgili Mustafa abiyle birlikte? Ha işte. Mustafa abi bu fotoğrafı görmüşsündür dün. Maç öncesi seremoni fotoğrafı.
Evet.
Orada 3 tane seremonideki çocuk Arda'ya bakıyor. Muazzam bir görüntü.
İşte bu ne? İstesen yaptıramazsın bunu çocuklara, değil mi? Yani oradaki onları dünya futbolunun içerisinde izledikleri takımdan gördükleri bir figür, ikonik bir figür ve oraya ilerleyeceğinin izleri.
Ya anca ikon bir futbolcuya o çocuklar şu bakışı yapabilir zaten. Ve o futbolcuların da aslında isimlerinin ne olduğunu 3 aşağı 5 yukarı biliyoruz işte. Mbappe'dir, Bellingham'dır. İşte Arda da onlardan biri, bir ikon.
Öyle. Ve o ikon isimler ancak yapabilir yaptığını. Yani ilk çıktığı maçta en erken yaşta golü atan oyuncu. Kimden aldı o rekoru? Cristiano Ronaldo'dan aldı. Yani Ronaldo'nun o golü attıktan sonraki kariyerinin devamına bak. Şey vardı bugün, Ronaldo'nun ilk Avrupa Şampiyonası'nı oynadığında da doğmayan oyuncular listesi vardı. Onun içerisinde Arda Güler bu arada.
Arda da.
Yani o yolda olduğunu çok net bir şekilde gösteren fotoğraf.
Arda bir bitirici. Arda bir organizatör. Arda bir düşünür. Arda Güler bence bir şef.
Kesinlikle. Yani o yüzden bu maçın içerisinde hani öncesinde oynamalı, mutlaka oynamalı diyenler açısından bence çok çok iyi oldu. Çünkü kötü bir sonuç olsaydı ya Arda için daha henüz erken beklenmeli vesaire gibi yine doğru olmayan ama Arda'nın yolunu biraz uzatacak bir sürece girebilirdik. O süreci kapattı. Bu söylediğinin hepsini destekleyen, daha kolay söylenebilen, söylendiğinde çok az itiraz edilebilen bir noktaya getirdi. Söylediğim gibi Arda'nın en büyük şanslarından bir tanesi de bu yükü kaldırabilecek zaten yeteneği, özgüveni var ve takımın içerisinde de onu destekleyecek, ona omuz atacak oyuncu grubumuz var.
Özgüveni. Mesela
Zaten bence bizi en çok heyecanlandıran bu.
Hakan'ın bir kullandığı serbest vuruş vardı. Çok sert vurdu. Mamardaşvili güçlükle çıkardı.
Evet, inanılmaz bir kurtarış ya o da.
Orada Hakan diyor ki vuracak mısın diyor. Yok abi sen vur diyor.
Evet, en son bıraktı Hakan'ı yani orada tabii.
Hakan'a bıraktı orada mesela ki Madrid formasıyla, şimdi takımın adını unuttum, Kral Kupası'nda Ceballos'tan mı almıştı bu?
<laughs>
Diaz'dan mı aldı?
Hatırlamıyorum.
Hiç direkt tak diye vurdu, top direkten dönmüştü. İlk maçıydı. Yani orada Hakan'a yok abi sen vur diyor. Hakan da ona o şansı veriyor. Hani sen vur istersen diyor.
Tabii. Yani çünkü hani oynadığı dönemden itibaren Fenerbahçe'de kendisini transfer ettirecek ana kadar etrafında kendisinden yaşça ve kariyer olarak, yani yaşını geçtim, yaşı büyük olabilir ama yaşça ve kariyer olarak da çok büyük. Birçok Avrupa takımında oynamış oyuncuların içerisinde herkesin ona saygı duyduğu bir oyuncu durumundaydı.
Şeyi hatırlıyorsun. Sosa ile beraber oynadıkları dönem. Sosa abi ben vurabilir miyim demişti.
Tabii. Çıktı yine ilk maçlarından bir tanesi.
Sosa'ya bir duran topta. İlk maçlarından biri Sosa abi ben vurabilir miyim diyordu.
Arda'ya bırakmayan tek oyuncuydu galiba Sosa da, o da linç yemişti.
Değil mi o da?